Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9. sınıf 1. ünite 1. konumuzun başlangıcını yapacağız. Bugün karşımızdakine nasılsın sorusunu sorma, karşımızdakine günaydın gibi tarzda cümleler kurma ve kendimizi tanıtmayı öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi Guten Morgen demiş. Guten Morgen günaydın demek. İlk kelimemiz Guten Morgen. Guten Morgen günaydın demek. Ondan sonraki kelimemiz Guten Tag. Guten Tag ise iyi günler demek. Burada da Guten Tag diye cevap vermiş. Evet. Şimdi birkaç tane karşımızdakine selam verme falanları filanları öğrendiğimize göre şimdi sorulara geçelim. Şimdi Hallo, wie geht es dir demiş. Bu ne demek? Merhaba, nasılsın demek. Burada ne demiş? Hallo, danke gut. Merhaba diyor ve teşekkür ediyor. Kendisinin iyi olduğunu söylüyor. Burada selam vermiş. Yani grüß dich. Burada ise hi, merhaba, wie geht's? Demiş ki merhaba, nasılsın? Bu da selam demiş. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi sayfamıza etkinliklerine bakalım. Burada Guten nokta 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 Miriam demiş. Guten ne olabilir? Morgen olabilir, Tag olabilir, Guten Abend olabilir. Şimdi buradaki kelimelerimize bakalım. Hi, merhaba demek. Hallo, merhaba demek. Guten Morgen, günaydın demek. Guten Tag, iyi günler demek. Guten Abend, iyi akşamlar demek. Ve Grüß dich, selam demek. Şimdi buradaki kelimelere, boşluklara istediğimiz ve anlamı sağlayan kelimeler kullanabiliriz. Guten Morgen gibi. Burada ise kelimemiz Grüß dich olması gerekiyor. Evet, şimdi diğer sayfamıza geçelim. Evet, şimdi karşımızdakine merhaba falan filan dedikten sonra ne diyeceğiz? Görüşürüz diyeceğiz. Peki ya bunun Almanca'daki karşılığı ne? Bunun Almanca'daki karşılığı tschüss. Görüşürüz demek. Görüşürüz mama. Görüşürüz Silvia. Şimdi auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen ne demek? Auf Wiedersehen güle güle demek. Güle güle görüşürüz. Güle güle, güle güle. Diğer kelimelerimize bakalım.
Evet, buradaki kelimemiz Guten Abend. Guten Abend ne demekti? İyi akşamlar demekti. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Diğer kelimemize bakalım. Gute Nacht. Peki ya bu ne demekti? İyi geceler demekti. İyi geceler, iyi geceler. Evet, burada da birkaç etkinliklerimiz var. Onlara bakalım. Diyalogdaki boşlukları doldurunuz demiş. Burada ne demiş? Gute Nacht. İyi geceler demiş. Biz hangi kelimeyi kullanabiliriz? Gute Nacht kelimesini kullanabiliriz. Burada Guten Abend demiş. Guten Abend ne demekti? İyi akşamlar demekti. İyi akşamlar. Buraya da iyi akşamlar yazabiliriz. İyi akşamlar Uwe. Buradaki kelimelerimize bakalım. Tschüss demiş. Görüşürüz. Ondan sonra bis bald demiş. Şimdilik hoşça kal demek. Guten Abend demiş. İyi akşamlar demek. Gute Nacht demiş. İyi geceler demek. Ve auf Wiedersehen. Bu da görüşürüz demek. Burada ne demiş? Auf Wiedersehen. Buna cevap olarak biz de aynısını diyebiliriz. Şimdi özetleyecek olursak ne öğrendik şu anda? Merhaba demeyi öğrendik. Ondan sonra iyi akşamlar demeyi öğrendik. Görüşürüz demeyi öğrendik. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Zaten basit. Şimdi kendimizin karşıya, yani benim adım şu demeyi öğreneceğiz. Evet. Şimdi Hi, ich heiße Florian demiş. Bu ne demek? Merhaba, ben Florian'ım. Bu kadar. Guten Tag demiş. Guten Tag iyi günler demekti. Ich heiße Aylin. Bu ne demek? İyi günler, ben Aylin. Hallo demiş. Merhaba, ich heiße Mia. Bu ne demek? Ben Mia. Hallo, mein Name ist Jan. Bu ne demek? Merhaba, benim adım Jan. Benim ismim Jan. Guten Tag ne demekti? İyi günler demekti. Ich bin Uwe. İyi günler. Benim adım Uwe demek. Şimdi burada ich bin demek, ich bin ben demek ve du bist var. O da sen demek. Burası erkekler için kullanıyoruz. Erkekler için sen. Burada ise bayanlar için. Evet.
Burada birkaç etkinliğimize kelimelerimiz var. Evet, bakalım. Hallo, ich bin. Neydi? Hallo, merhaba demekti. Ich bin ne olsun? Mesela Mia. Ich bin Mia. Guten Tag, iyi günler. Ich heiße ne olsun? Mia. Benim adım Mia. İyi günler. Benim adım Mia. Merhaba. Mein Name ist Jan. Merhaba, benim adım Jan. Buradaki örneklerimize bakıyoruz. Yukarıdaki örneklerle aynı. Burada ich heiße var. Benim demek. Benim adım şu. Du heiße var. Senin adın demek. Du heißt. Burada erkekler için senin adın var. Burada ise kadınlar için. Bayanlar için. Şimdi alta doğru gittiğimiz zaman bizi sorular karşılıyor. Şimdi ne diyor burada? Wie geht es dir? Bu ne demekti? Nasılsın Mia? Burada da demiş ki danke gut. İyiyim. Teşekkürler. Burada da bunun kısaltılmış hali var. Bunun kısaltılmış hali. Wie geht's? Bu da aynı şey demek. Bu diyor ki nasılsın diyor. Peki bunun cevabı ne? Naja, es geht so. Şöyle böyle. İyiyim, kötüyüm, böyle orta dereceyim. Şimdi buradaki bazı kelimelerimiz var. Onlara bakalım. Danke gut. İyiyim, teşekkürler demek. Danke sehr gut. Bu ne demek? Çok iyi, teşekkür ederim. Bu çok iyi diyor. Burada ne demiş? Es geht mir gut. Bu ne demek? İyiyim demek. Yani bunlar gülen yüz. Burada demiş ki naja, es geht so. Bu ne demekti? Eh işte şöyle böyle. Bu ne demek? Bu da aynı. İkisi de yani ne iyiyim ne kötüyüm. Böyle bir şeyim. Burada schlecht var. Bu ne demek? Kötü demek. Kötüyüm. Burada sehr schlecht var. Bu da kötüyüm demek. İyi değilim demek. Es geht mir nicht gut. Bu da iyi değilim, kötüyüm demek. Kelimeler, buradaki örneklerimize bakalım. Hallo, merhaba, ich ne diyebiliriz? Ich bin diyebiliriz mesela. Hi demiş. Buraya ich heiße Uwe diyebiliriz. Wie geht es dir diyebiliriz. Burada da danke sehr gut diyebiliriz. Şimdi tabii ki soruları sorduk. Fakat birkaç önemli nokta var. Onları da hemen üstünden geçip dersimizi bitireceğim. Burada Şimdi kimsin sorusunu nasıl soracağız? Bunu öğreneceğiz. Az önce öğrenmiştik. Burada da üstüne birkaç bir şey ekleyip dersimizi bitireceğiz. Şimdi öncelikle 3 tane soru hakkımız var. Birincisi Wie heißt du? Bu ne demek? Kimsin demek. Senin adın ne demek? Wie heißt du? Peki birinci sorumuzu öğrendik. İkinci sorumuza geçelim. Burada da ikinci sorumuzu yazıyoruz. Wer bist du? Bu ne demek? Bu da kimsin demek. Şimdi de üçüncü sorumuzu yazıyoruz. Bu ne demek? Wie ist dein Name? Bu ne demek? Bu da aynı anlama geliyor. Bu da kimsin demek. Şimdi burada bir sürü soru öğrendik. 3 tane sorumuz var. Fakat bunların cevapları aynı mı? Hayır, bunların cevapları aynı değil. Şimdi buna cevap verirken, buna cevap verirken ve buna cevap verirken farklı cümle kalıpları göreceğiz. Şimdi bunun cevabı sadece bir tane. Ich heiße. Bunu neyle sormuş? Ich heiße ile sormuş. O zaman biz de ona aynı şekilde cevap vereceğiz. Bu neyle sormuş? Bununla sormuş. O zaman biz de buna böyle cevap vereceğiz. Buraya da ne yazacağız? Adımızı yazacağız. Mesela Mia. Şimdi burada wer bist du? Bu ne demekti? Kimsin demekti. Adın ne? Peki buna nasıl cevap vereceğiz? Ich bin diye cevap vereceğiz. Buna da ich bin diye cevap vereceğiz. Buraya yine Mia yazdım. Bunlar isim. Şimdi ise Wie ist dein Name? Bu ne demekti? Kimsin? Peki bunun cevabı ne? Bunun cevabı ise Mein Name ist. Buraya da devamını da adınızı yazacağız. Ne yazalım? Mia yazalım.
Neyle sordu? Wie ist dein Name? Bakın burada ne var? Name var. O zaman biz de buraya Mein Name ist Mia yazacağız. Nasıl soruyor? Öyle cevap veriyoruz. Eğer siz adam size Wie heißt du diye soru sorarsa siz Ich bin Uwe, ich bin Mia diyemezsiniz. Adam size neyle soru soruyorsa onunla cevap vermek zorundasınız. Bunun hakkında başka da herhangi bir şey yok. Kelimelerimiz var. Onları öğrendik. Nasılsın, kimsin sorularını öğrendik. Kendimizi tanıtmayı öğrendik. Bazı günaydın gibi kelimeler öğrendik. Bu kadar. Bunları tekrar edeceğiz. Ardından da sadece kelimelerimizi ezberleyip bitireceğiz. Eğer videonun gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin ve abone olun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.